Çünkü bizim sevdamız kutlu, davamız ebed müddettir.
A T V'nin ilk iki sezonuyla oldukça iyi bir çıkış yakalayan ve başrolünde ünlü oyuncu Burak Özçivit'in yer aldığı Kuruluş Osman'ın üçüncü sezon tarihi için geri sayım başladı. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminin anlatıldığı dizinin yeni sezonu için oyuncular sete çıktı. Ulusal kanalımız A T V ile birlikte dünyada otuz yedi ülkede yayınlanan ve iki sezonunda da seyirciden büyük ilgi gören Kuruluş Osman'ın yapımcı senarist ve proje tasarımcısı Mehmet Bozdağ, dizinin yeni sezon çekimlerinin başladığını sosyal medyadan yaptığı paylaşımla duyurmuştu. Paylaşımda Bozdağ, büyük emekler ile yola koyduğumuz dizimiz Kuruluş Osman'ın yeni sezon çekimlerine başlıyoruz. Oyuncu arkadaşlarımıza ve tüm ekibe kolaylıklar diliyorum mesajını izleyicilerle paylaştı.
Siz Cengiz'i Tanrı bellemişsiniz. Sizin taptığınız tek kudret savaşmak.
Kuruluş Osman üçüncü sezon için artık nefesler tutuldu. Merakla beklenen dizinin yeni sezonunda diziye dahil olacak karakterlere ve bu sezonda neler yaşanacağına dair son durumu gelin daha yakından bakalım. Yeni olaylar ve yeni karakterlerle dizinin üçüncü sezonunda hikayenin büyüdüğünü ve tüm ezberleri alt üst edeceklerini söyleyen Bozdağ, Uç bölgesinde hakimiyet kuran Osman Bey'in yeni zaferlerle, stratejik hamlelerle devleti kurma sürecini anlatacaklarını belirtti.
Nice kayının kanını akıtmış pusatının tadına bir de sen bak.
Gel hele. Kan vezir yanına gel hele. Gel.
Bozdağ, yeni sezonla ilgili Osman Bey'in hamlelerinin artık sadece Uç bölgesinde değil, Bizans, Batı dünyası ve tüm Anadolu coğrafyasında yankı bulduğu bir dönemi işleyeceğiz. Tüm dünya tarihçileri tarafından deha olarak kabul edilen Osman Bey'in kahramanlığı kadar stratejisi, ilmi, siyaseti, ilişkileri, ticari başarılarını da anlatacağız ve seyirci bambaşka bir Kuruluş Osman izleyecek diyerek ipuçları da verdi.
Bir de pençesini göresin.
İkinci sezon finalinde elde ettiği zaferlerle Uç bölgesinde Türk hakimiyetini sağlamlaştıran Osman Bey, İstanbul'dan gönderilen komutan Dukas ve İnegöl Tekfuru Nikola'nın yönettiği Bizans ordusunu yenerek büyük bir zafer kazanmıştı.
Ayrıca Veliahtı Orhan Bey'in müjdesini alarak Bala Hatun'un hamile olduğunu öğrenmişti.
Gebeyim Osman Bey.
Üçüncü sezon için sete çıkan dizide ise bu sezon üç bomba transfer gerçekleşti. Kadroya katılan ilk isim Şeyma Korkmaz oldu. yirmi Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Eskişehir'de dünyaya gelen Şeyma Korkmaz, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nden mezun oldu. Ardından fotoğraf işleriyle uğraşan Sezai Suda isimli arkadaşına modellik yaptı. Daha sonra kendisine gelen bir telefon kariyerinin dönüm noktası oldu ve T R T bir ekranlarına gelen Hayata Beş Kala'da Yağmur karakterini canlandırdı. Bu dizi beklenenden kısa sürse de Beni Affet dizisinde aldığı rol hayatının en önemli noktalarından birisi haline geldi.
Açın şu kapıyı! Piraye, Piraye yalvarırım aç kapıyı. Ne olursun kızımı götürme. Piraye! Yardım edin!
Dizide tam altı yıl boyunca oynayan ve severek takip edilen Şeyma Korkmaz her geçen gün takipçi kazanarak tanınmayı başardı. Beni Affet dizisinde beraber oynayıp tanıştığı Cüneyt Mete ile Şeyma Korkmaz bir Mayıs iki bin on dokuzda evlendi. Diziye katılan ikinci isim ise Rüzgar Aksoy oldu. Rüzgar Aksoy beş Ocak bin dokuz yüz seksen bir yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Haliç Üniversitesi Konservatuvar Bölümü mezunu olan Aksoy, ilk oyunculuk deneyimini iki bin on yılında başrollerinde Oktay Kaynarca ve Mehmet Akif Alakurt'un yer aldığı Adanalı dizisinde gerçekleştirdi. Oyunculuk kariyerine Serçe, Türkan, Annem Uyurken, Ah Neriman, Kara Sevda, Yüz Yüze dizileriyle devam eden başarılı oyuncu aynı zamanda seslendirme sanatçısı olarak da birçok projede yer aldı. Son dönemde ise Keşif Çanakkale ve Deliler filminde rol aldı.
Hata yapıyorsam burada hata yapmaya devam edeyim. Burada bunun ödülünü alıyorsam bunun ödülünü alayım. Bana çünkü fazladan bir piyango çıkmayacak biliyorum ya.
Diziye katılan son isim ise Serhat Kılıç.
Serhat Kılıç sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Aslen Malatyalı olan oyuncu Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro bölümünü burslu olarak kazandı ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yüksek şeref öğrencisi olarak mezun oldu. iki bin beş yılında Hacettepe Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünde reji üzerine yüksek lisans yaptı. Bu arada Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro bölümünde öğretim görevlisi olarak ders vermeye başladı. bin dokuz yüz doksan sekiz ila iki bin yedi yılları arasında devlet tiyatrosu oyuncusu olarak görev almaya başladı. iki bin sekiz yılında görevinden istifa ederek İstanbul'a yerleşti. İstanbul macerası Dotun, Böcek adlı oyunuyla başladı. Bizim Evin Halleri dizisiyle ilk dizi oyunculuk deneyimini yaşayan Serhat Kılıç, Ezel, Benim Annem Bir Melek, Yol Arkadaşım, Hatırla Sevgili, Saksıdaki Ağaç, Robinson Crusoe Cuma, Baskın, Karabasan, Veda, Çember, seksenler gibi yapımlarda rol aldı.
Şimdi çıksak karşılarına, el ele tutuşsak, desek ki böyleyken böyle. Ne diyecekler? Ha?
Fox T V ekranlarında yayınlanan Öğretmen dizisinde Taner karakterine hayat verdi ve son olarak Maraşlı dizisinde Necati karakterini canlandırdı.